Arkadaşlar tekrar selam. Orhan Ülgür'le yeni bir programda beraberiz. Açılışı ben yaptım ama senin de söylemek isteyeceğin var herhalde açılış yaparken.
Yani açılışlara...
Havalı mekandayız çünkü.
Şimdi tabii yani arada bir açılışı benim de yapmam gerekiyor. Yapıyorduk da.
Ama senin fırsatın olmuyor açılış yapmaya.
Şimdi kuralımız.
O kadar çok açılış, incele.
Buranın açılışını yapınca tabii bu açılışı kaçırdık.
<laughs>
Evet.
Şimdi tabii yani sektörle ilgili çok konuşuyoruz. Çok söylediklerimizin de hemen hemen baktığımız zaman hepsi de zaten tutuyor veya işte yani doğru olduğu tespitlerin anlaşılıyor. Ama bir yılı geride bırakıyoruz. Belirsiz bir yıldı, zor bir yıldı. Pandemi sürecinden çıktığımız bir yıldı. Araç tedariğinde sıfır araçta problem vardı. İkinci el araçta yaz aylarında ciddi sıkıntılar yaşandı. Ama bir yılı bırakıyoruz. Yani otomotiv sektörü için baktığımız zaman geçtiğimiz yıla göre sıfırda bir küçük de olsa bir büyüme var. İkinci elde paralel olarak bir büyüme var. Nasıl bir yıl geride bırakıyoruz? Biraz kısaca alayım senden.
Yani Kasım Aralık özellikle ikinci elde tekrar hareketlendi. Hani daha önceki programda Temmuz'dan itibaren aşağı doğru gidiyor diye söylemiştik.
Hı.
Ondan sonra şu an sene sonu bitişleri geçen senenin herhalde %3, %4 üzerinde gibi görünüyor. Sıfır da aynı şekilde bir şekilde bulunuyor bulunmuyor arasında geçen seneyi yakaladı. İşte %3, %4'te geçer diye düşünüyoruz.
Üzerinde.
Fiyatlara gelince, hani fiyatlara geçeyim mi?
Önemli o tabii, fiyatlar çok önemli.
Hani geçen sefer hatırlıyorsun Bursa'dan program yaptığımızda fiyatlar artar mı bundan sonra diye konuşmuştuk. Ben dedim kesinlikle artar. İşte o günle bugün arasında biraz önce ben baktım, yüzdelere baktım. Tam %7 artmış 30 günde.
İnanılmaz, inanılmaz.
Yani günün sonunda nereye geldi fiyatlar? Hani bir bahsettiğimiz ikinci el.
Bu ikinci eldeki fiyatlar mı yoksa genelde mi? İkinci eldeki fiyatlar.
Temmuz'daki bayrama kadar olan çıkışta bir yere gelmişti.
Sonra düşmeye, evet doğru.
Sonra da o geldiği yere tekrar geldi.
Geldi. Yani o köpük gitmişti, tekrar geri köpük geri geldi.
Köpük geri geldi. Artık köpük değil ama.
Ya değil köpük, artık fiyatlar.
Artık maliyet. Tabii.
Ama baktığımız zaman yani fiyatların düşmesi için hiçbir parametre yok ki. Yani bir taraftan kur artıyor. Bir taraftan ÖTV'deki matrah yükü devam ediyor. Yani yapılan güncelleme ne yazık ki zaten o zaman da söyledik. Yetersiz kaldı.
Tabii.
Bugün de görüyoruz. Araç yok diyoruz. Hakikaten araç yok. Maliye Bakanı da çıktı. Araç yok, ÖTV indirimi gündemimizde yok dedi. Yani ortada bir artık beklenti de kalmadı. Çünkü spekülatif açıklamalar vardı. ÖTV indirimi gelecek seçim öncesinde. Onlar da ortadan kalktı aslında.
Doğru.
Yani şimdi bundan sonraki süreçte aslında daha fazla fiyat artışı bekleniyor mu? Çünkü 2023 yılı maliyetler artıyor. Avrupa'dan gelen sinyaller kötü. Birçok fabrikada tedarik problemi nedeniyle üretimler duracak gibi gözüküyor Ocak ayında. Yani ne bekliyor vatandaşı, tüketiciyi?
Şimdi bir kere 2023'te Bir seçim olacak. Şimdi seçime kadar bir dönem olacak. Seçimden sonra belki bilemeyeceğimiz bir dönem daha başlayacak. Seçime kadar nasıl gider? Şu an hani döviz kurları çok da hızlı artmıyor. Stabil bir gidiş var.
Ama Euro 20'ye dayandı. Sonuçta otomotiv sektörü döviz endeksli olur.
Doğru, doğru. Ama günün sonunda baktığımız zaman tedarik problemi hala çözülmedi.
Çözülmedi.
Çözülecek gibi de görünmüyor önümüzdeki 6 ay içinde. Hani tabii yavaş yavaş çözülüyor ama yavaş yavaş çözülüyor. <laughs> Yani çoktan çözülmüş olması gerekiyordu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Olmadı. Yani önümüzdeki sene de çözülebilmesi çok mümkün görünmüyor. Bu durumda şöyle olacağını düşünüyoruz. Yani bu senenin çalkantılı bir seyri vardı. Çok iyi başlayan, işte sonra düşen, ikinci elle sıfır tam tersi gitti. Ama günün sonunda, senenin sonunda geçen seneyi takip eden bir miktarda üzerinde kapanan bir skorla biteceğini düşünüyoruz. 2023'te herhalde buna benzer bir sene olacak. Çünkü arz belli, yani sıfır aracın satışı belli.
Doğru.
Günün sonunda ikinci el 3 aşağı 5 yukarı rakamlar işte 7,5 7-800 arasında gidiyor geliyor. Yani önümüzdeki sene de zor bir sene olacak. Tabii burada önemli olan bu kredi faizi de demiyorum artık, kredi vadelerini ve bir de
Doğru. Vadeleri ve evet, kredi kullanım oranlarının değişmesi.
kesinlikle nasıl matrahta değişiklik oldu, onda değişmesi lazım artık. Çünkü rakamlar çok
Onu hatırlatmakta fayda var. Yani şu anda baktığımız zaman %70 kredi ancak 400 bin TL ve altındaki araçlar alabiliyoruz. Öyle bir otomobil kalmadı zaten.
maalesef.
400 ile 800 bin arasında %50 kredi alabiliyoruz. Orada da vadeler 36 ayla sınırlı ki vermiyorlar. 800 bin üzerindeki %30 kredi orada da 24 ayla sınırlı. Onların bir an önce, çünkü otomobil fiyatları artmaya devam ediyor.
Doğru.
Yani ikinci el de sonuçta bundan nasibini alıyor. Yani sıfırda tamam siz bu daraltmayı yaptınız ama ikinci el niye bundan nasibini alıyor? Onun da bir düzenlenmesi gerekiyor ama yani önümüzdeki süreçte bu yapılır mı?
%100.
Biraz da tüketimi düşürmek, enflasyonu düşürmek adına çok da böyle
Bu zaten ithal edilmiş araçlar. Sonuçta ikinci el olarak şu anda zaten kullanılıyor. Biraz pazarın toparlanabilmesi için, çünkü ithal etmiyorsunuz bir daha.
yapması lazım.
Zaten Türkiye'de bu araç.
Doğru, doğru.
Yani o bakımdan bence
Ama en önemli sıkıntı galiba şu anda zaten Merkez Bankası'nın talimatıyla KOBİ'lere hiç kredi verilmiyor. Yani binek otomobil kredisi. Bu birazcık pazarı önümüzdeki yılda seyrini belli edecek gibi geliyor.
oralarda yani çünkü perakendenin tekrardan toparlanması lazım. Yani her türlü nedenle ve yani herkesin yüzünün gülmesi için özellikle yani burada yapılacak iyi bir hareket çok pozitif dönecektir herkese yani.
Hı hı. Çok doğru.
Ama baktığımız zaman yani şu andaki parametrelerle 2023'te sıfır değil ama ikinci elin biraz daha yılı olacağını gösteriyor.
Yani bunu işte evet.
İkinci yıl elde evet daha hareket olacak gibi duruyor.
Perakendenin artması bu işi toparlar. Perakendenin artması için de söylediğiniz gibi biraz sürelerin uzatılması, tekrardan bir takım şeylerin güncellenmesi, yüzdelerin bence. Çok özellikle ticari araçlarda hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ona belki biraz önem verilmesi, destek olunması lazım.
Destek alınır.
Onun sonunda tekrardan ufak tefek hareket olacaktır diye düşünüyorum.
Peki baktığımız zaman en kritik soru, belki bu soruyu cevaplayıp yılı kapatabiliriz. Yani vatandaş şu anda ne yapsın? Yani araç buluyorsa alsın mı sıfır veya ikinci el? Kredi buluyorsa alsın mı? Çünkü 2023'te ben şöyle düşünüyorum. Bir iki, yeni model yıl geçişlerinde fiyatlar zaten otomatik olarak artar. Bir de üzerine üretim maliyetlerindeki artış, enerji maliyetleri eklenecek. Yani dolayısıyla 2023 özellikle Şubat ayından itibaren biz yeni modellerde bir benim kanımca bir %5, %10'luk bir zam geleceğini düşünüyorum. Yani şu an ama araç da yok. Ne yapsın vatandaş?
Şimdi şöyle, bence kesin alsın. Neden alsın? İşte dönem zammı var diye bahsetmiştik. O geliyor bir.
Evet, evet.
Bir de bu vergiler tekrardan toparlanacak ve bu yansıyacak. İki, araç yoktur diye bir şey tabii ki kısmen var, kısmen yok. Yani tam benim istediğim araç yoktur, farklı bir şey, araç yoktur, farklı bir şey.
Aynen öyle. Baksın iyice araştırsın.
İşte aracın fiyatı istediğim gibi değil, ben kendi aracımın satacağım ama alacağım fiyat filan. Yani bunların bazılarından fedakarlık yapmak gerekiyor. Geçen programda da söyledim. Almak isteyenin alabileceği bir ortam var. Şimdi bakın bir ay önce ne demiştik? Tekrar bu fiyatları konuşacağız demiştik.
Aynen öyle.
İşte bir işte %7.
Aynen. Yani Ocak ayında konuştuğumuzda belki bu fiyatların çok ileri.
Yani %7. Evet, 35 bin, 40 bin, 500 bin liralık bir arabada zam geldi. Yani bu zaten belliydi yani. Sonuçta
Yani zamlar durmayacak gibi duruyor. Yani hakikaten önümüzdeki dönemde zaten şu anda baktığımız zaman insanların mobil olma hakkı birazcık sıfırda elinden alınmış gibi. En azından ikinci elde fiyat artışı bu denli yoğun olmazsa belki otomobil sahibi olabilirler. Aksi takdirde çok zor gözüküyor.
var. Şimdi tabii ikinci ele direkt bazen yansımıyor. Hani sıfır zamları bazen de yansıyor. Şimdi tabii sene geçişleri çok önemli. Burada vergilerin ne kadar artacağı, MTV'nin ne kadar artacağı çok önemli. Bunlar hepsi bir faktör.
Çok önemli tabii ki.
Aracın durumu bir faktör. Bir de tabii biz hep en iyisini istiyoruz.
Aynen öyle.
Yani bazen de optimumuna bakmak lazım diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Orhan Bey teşekkür ediyorum. Sen Moritz'te kayak yapmaya gitmeden önce programa konuk oldunuz. Önemli açıklamalar yaptınız. Görüşmek üzere diyorum. <laughs> Yeni yılda görüşmek üzere diyorum.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>